Bir hanım, çarşafsız bir hanım. Deseniz ki, hocam evvela çarşafı mı karar versin, o cinli olan telefondan vazgeçmeye mi? Cinli olan telefondan vazgeçmeye karar versin daha iyi. Samimi söylüyorum. Çarşaftan bir adım evvel gelir. Çarşaf var, elinde o varsa, o var ya, çarşafın içini bitiriyor. Kalp gidiyor. Beyin gidiyor. Akıl gidiyor. Evvela akıllı, beyni, imanı giderecek olan şey çıksın ki sonra o girsin. Bir adım öndedir. Çarşaftan bir adım öndedir. Bu cinli olan telefondan vazgeçmek. Gönül ver bunlara feyz ola cari. Ehlullah'a gönül ver, telefona değil. Ehlullah'a gönül ver, televizyona değil. Ehlullah'a gönül ver, televizyonda seni ehlullah'tan uzaklaştıran o şahıslara değil, o sözlere değil. Ehlullah'a gönül verenler ehlullah oldu.